Aradığımı bana söylersin.
İskender parasının peşine düşecek.
Bir adım atarsın diye düşündüm.
Otur.
Bu kadar iyi planı etmiş.
Belki benimle bir adım atarsın diye düşündüm.
Ne o? Masanı mı satacaksın?
Herkes diyor dayıcım. Herkes.
Dizinin yeni bölümünde öncelikle Fikret Dursun'un beklenmedik ölümüyle ilgili ağır suçlamalarla karşı karşıya kalırken Zeynep ve Halil İbrahim arasında tansiyon giderek yükselir. Fikret bu suçlamaların üstesinden gelebilecek. Yeni bölümde Zeynep ve Halil İbrahim arasındaki bağ kopacak diyebilirim. Bu sırada İskender'in planı herkesi birbirini düşürmek olacak. Öte yandan Didem ve Kaan, Zeynep ve Halil İbrahim'i birbirinden ayırmak için gizli bir işbirliği yapar. Bu sırada İskender, kayıp paralarının izini sürmeye devam eder ve büyük bir hamleye hazırlanır. Hudutsuz Sevda dizisini sevenler videoyu beğenmeyi unutmasınlar.